De ne yaptıysak her şeyi bizim ülkemiz ve bizim ülkemizin insanı için yaptık. Türkiye'yi ve Türkiye'nin bütün halklarını çok seviyoruz. Ben arkadaşlarım ve bütün dostlarım adına söylüyorum. Biz bu ülkeyi bölmeye değil birleştirmeye soyunduk. Bunun ötesi bir şey yoktur. Bu ülkeyi sevmeyen namussuz ve namerttir.
Biz bu ülkeyi asla böldürtmeyeceğiz. Asla. Biz Türkiye'de devrimciler ve demokratlar olarak namusumuz üzerine yemin ediyoruz, bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz. Şerefimiz üzerine yemin ediyorum ki bütün o spekülasyonlara rağmen tek bir dileğimiz var, bu ülkeyi bölmemek.
Size bir şey söyleyeyim çocuklar. Biz demokratlar, devrimciler ve yurtseverler olarak şerefim üzerine yemin ediyorum ki bu ülkeyi hiçbir zaman böldürtmeyeceğiz. Ve ancak söylenmesi gereken tek bir şey vardır. O kirli savaş bitmek zorunda. Bu kan, bu gözyaşı, bu revan artık bu on dokuz yirmi yaşındaki çocukların cenazelerine alışmak istemiyoruz gözüm. Bütün mesele bu. O bölmek, bölüştürmek muhabbetlerini yapıp savaşı sürdürüp savaş rantlarıyla köşeyi dönen şerefsiz ve namussuzlara inat, bağımsız, demokratik bir Türkiye'nin dürüst yurttaşları olarak yaşamak istiyoruz. Başka bir meselemiz yok.
Tek bir istek vardır, tek bir talebimiz, bağımsız, demokratik bir Türkiye'nin dürüst yurttaşları olarak yaşamak.
Biz bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz. Başkalarına inat böldürtmeyeceğiz. Bağımsız, demokratik bir ülkenin dürüst yurttaşları olarak yaşamak istiyoruz. Bizim tek bir talebimiz vardı. Bağımsız, demokratik bir ülkenin dürüst yurttaşları olarak yaşamak. Başka talebimiz yok. Kimse endişe duymasın. Biz şerefimiz üzerine yemin ettik. Bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz.
Yani bir şekilde herkes yani başı beladadır ama dünyadaki en onurlu, en güzel şey haksızlığa göğüs geren, bunun savaşını veren ve tek dileği bağımsız, demokratik bir ülkenin dürüst yurttaşı olarak yaşamak isteyen insanların belasıdır.
Demokratik bir Türkiye'nin dürüst yurttaşları olarak yaşamak istiyoruz. Biz bağımsız, demokratik bir Türkiye'nin dürüst yurttaşları olarak yaşamak istiyoruz. Başka bir talebimiz yok.